Yerinde tespit, yerinde çözüm sloganıyla çalışmalarını sürdüren Meram Belediyesi ilçeye önemli bir hizmet daha kazandırıyor sayın seyirciler. Yaklaşık on beş milyon liraya mal olacak ve yirmi mahallenin yararlanacağı sosyal tesis, ticaret merkezi ve yarı olimpik yüzme havuzunun temeli atıldı. Törende kompleksin Meram'a katacağı değere vurgu yapıldı. Evet, bültenimize o törenden öne çıkan notlarla başlıyoruz.
Hacı İsa Efendi Mahallesi'ndeki Meram Belediyesi hizmet binası yanına inşa edilecek ve yirmi mahallenin yararlanacağı sosyal tesis, ticaret merkezi ile yarı olimpik yüzme havuzunun temeli törenle atıldı. Kürsüye ilk olarak Meram Belediye Başkanı Fatma Toru geldi.
Bodrum'da yarı olimpik yüzme havuzlarımız var. Bay ve bayanlara ayrı şekilde yapılan. Ve zemin katta yirmi sekiz adet dükkanımız. Onun üzerindeki iki katta on yedisi normal olmak üzere, on biri de dubleks olmak üzere toplam yirmi sekiz adet ofisimiz var. Yine Bodrum'da yarı olimpik yüzme havuzlarının yan tarafında bay ve bayanlara fitness salonları, yine bay ve bayanlar için sauna, buhar odası, Türk hamamlarından oluşan spor merkezimiz. Son katında da restoran olmak üzere toplamda on yedi bin metrekarelik bir inşaat alanına sahip.
Kompleksin yaklaşık on beş milyon Türk lirasına mal olacağını ve bir yıl içinde tamamlanacağını belirten Başkan Toru, yatırımın önemine dikkat çekti, Meram'ı cazibe merkezi haline getirecek dedi.
Bugün temelini atacağımız bu komplekste, belediye hizmet binamızda ve yine iki bin on altı yılı içerisinde temel atılacak olan yeni kaymakamlık binamızda bu bölge şehrimizin bir alt merkezi olma konumunda bir cazibe merkezi olacak inşallah. Yeni kaymakamlık binasıyla birlikte nüfus, milli eğitim, jandarma, A S M'siyle, Meram tapusuyla bu bölgeye gelen vatandaşımız gerek belediye hizmetlerini gerek kaymakamlık, yani icra anlamında ne varsa hepsini bu bölgede karşılamış olacak.
Şehir yönetmenin özel emek ve sevgi istediğinin altını çizen Fatma Toru, gençliğin kazanılması için eğitimin yanında kültürel faaliyetlerinde artırılması çağrısında bulundu.
Özellikle gençliğin istifade edebileceği gençlik merkezleri, spor kompleksleri, spor alanları ve sosyal tesislerle ilgili ciddi bir planlama yaptık. Sadece bu bölgede, bu spor kompleksimizin haricinde Yenice Mahallesi'nde gençlik merkezi projemiz e, tamamlanmak üzere. Onun da ihalesini inşallah e, Ocak ayında yapacağız. Yine Hacı İsa Efendi Mahallesi'nde bu bölgeye hitap edecek şekilde bir sosyal kültürel tesis e, planlamamız ve projelendirme çalışmamız var.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek de bir Kasım seçimlerine değindi.
Konya'mızda tarihteki en yüksek oy oranıyla partimizi, başbakanımızı destekleyerek bir başka tarihe imza atmış oldu. Meram ilçemizde Türkiye'de yüz bin nüfusun üstündeki ilçeler değerlendirmesinde en yüksek oy oranıyla Başbakanımıza, partimize destek veren ilçelerden birisi oldu. Bu vesileyle tüm Meramlı kardeşlerimize, Konyalı hemşehrilerimize de partimiz, ülkemiz ve ideallerimiz adına da teşekkür ediyorum.
on yıllık zaman dilimine vurgu yapan Başkan Akyürek, Konya'nın dünden bugüne büyük bir gelişim gösterdiğini ifade etti.
on yıl öncesine dönüp baktığımızda bugün Konya artık farklı bir kategoride, farklı bir klasmanda. yedi yüz binlerde olan nüfusu bir milyon üç yüz binlere ulaştı. İstihdam sayısı, üretim rakamları, taşıt sayıları, ticari taşıt ya da otomobil sayılarından sosyal ve kültürel tesislere, spor salonlarından kültür merkezlerine, kişi başına düşen yeşil alan rakamlarından konut kalitesine, ticari alan kalitesine, standardına kadar birçok alanda Konya'mız önemli bir gelişim gösterdi ve başta koyduğu, en başta koyduğumuz hedefe doğru emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor.
Seçimleri değerlendiren bir diğer isim de AK Parti Konya Milletvekili Hüsniye Erdoğan oldu. Erdoğan, seçimin kazananı millet olmuştur dedi.
AK Parti zaferi hem demokrasi tarihimiz açısından hem de dünya tarihi açısından, siyasi tarihi açısından açık bir zaferdir. AK Parti dünya tarihinde istisnai bir şekilde iktidardayken gücünü koruyan, gücünü arttıran tek parti diyebiliriz. Bunun sorumluluğunun bilincinde olarak çalışmaya, hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkımızın gösterdiği bu teveccühün hakkını vermeye gayret edeceğiz.
Konuşmaların ardından on yedi bin metrekarelik alana inşa edilecek tesisin temeli protokol üyeleri tarafından atıldı.
Haydi bismillah.
Törenin sonunda Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, ilçeye kazandırılacak tesisler hakkında protokol üyelerine bilgi verdi.
Bir